Onun dışında Kuzey Anadolu fayı ile Doğu Anadolu fayının da birleştiği yerde Erzincan civarında ve Ege'de birkaç bölgede ve deprem bölgesine çok yakın olan Akdeniz içerisinde bir e, zafer boşluğu adını verdiğimiz boşlukta biz depremleri bekliyoruz. Şimdi Düzce depremi oldu on birinci ayda. O sırada bir e, işte röportaj olmuştu. Orada ben e, olası bir Marmara depremi sorulurken Doğu Anadolu'da var. Bakın burası da çok uzun süreden beri e, deprem üretmedi. Buraya da bakmalıyız. Orada da büyük şehirlerimiz var demiştik. Depremden sonra o röportajı yaptığım muhabir bana e, mesaj attı. Hocam haklıymışsınız dedi. Keşke haklı olmasaydık dedik ama bunlar ülkemizin gerçekleri.
Hocam siz geçmeden bir şey soracağım. Mesela bekleniyordu Kahramanmaraş depremi diyorsunuz. Ee, biz oraya gittiğimizde de bunu söylediler. Daha önce benzer bir yıkım Kahramanmaraş'ta olmuş. Yani bütün bölge tamamıyla yıkılmış. bin yedi yüz on altı mı İstanbul'da en son? Kaç yazıyor? En son deprem ne zaman üretildi diyor?
Şimdi e, nerede?
Hocam İstanbul'da.
İstanbul için aslında bin dokuz yüz on ikide Saros tarafı var. bin yedi yüz altmış altıda e, Marmara içerisinde deprem var.
bin yedi yüz altmış altı. Tamam. Yani o orada mesela nasıl bir yıkım yaşandığını biliyor muyuz o depremde?
Aslında böyle geçmişteki depremlere baktığımızda biz ancak tarihi kayıtlardan bunlarla ilgili bilgiler elde edebiliyoruz ki onlar, o kayıtlarda bize çok e, memnun olmayacağımız e, verileri veriyor diyelim.
Yani şöyle, İstanbul'da işte bin yedi yüzlerde, bin sekiz yüzlerde yaşanan o büyük depremlerde e, aynı Kahramanmaraş'ta olduğu gibi bir durumla karşılaşılmış mı? Yani o kadar mı büyükmüş felaket?
E, şimdi e, şöyle bir özelliği var. Marmara Denizi içerisinde meydana gelen bir depremi bekliyoruz.
Evet.
Ya da Güney Kol'da dediğimiz bu İznik, Mekece, e, işte Gemlik'e giden kol üzerinde bekliyoruz. E, deniz içerisinde olması bir kere yerleşim yerlerine biraz uzak.
Avantajlı.
Ama diğer taraftan baktığınızda e, yıkımların nedeni depremin büyüklüğünün yanı sıra zemin, bina stoğu vesaire vesaire. Dolayısıyla o günle bugünü karşılaştırırken bu parametreleri mutlaka dikkate almak zorundayız.
Peki. Buyurun hocam, siz devam edin.
Dünyada en büyük depremi biz yaşamadık. Ee, aslına baktığınızda bin dokuz yüz altmış yılında Şili'de dokuz büyüklüğün, dokuz buçuk büyüklüğünde deprem dünyada en büyük deprem olarak kayıtlara geçti. Ee, Türkiye açısından da baktığımızda e, hepimizin bildiği gibi Erzincan depremi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında e, Türkiye'deki, Türkiye tarihindeki en büyük deprem olarak kayıtlara girdi. E, ve aslında son altı Şubat depremleriyle karşılaştırdığımızda altı Şubat depremleri kayıplar açısından bu depremin de maalesef önüne geçti.
dokuz saat arayla yaşadık biz bu depremleri. Peki Türkiye tarihinde böyle yakın aralıklarla depremler var mı? Aslında son yüzyıldaki depremlere baktığımızda ve yedinin üstündeki depremlere e, kronolojik sıraya dizdiğimizde gördüğümüz şey şu. Aslında genel anlamda son yüzyılda on yedi tane deprem yaşamışız. altı altı buçuk yılda biz e, bir biz yedinin üstünde bir deprem yaşıyoruz. Ama otuz dokuzdan sonra kırk iki, kırk üç, kırk dört e, yıllarında birer yıl arayla biz yedinin üstünde deprem yaşamışız ülkemizde. E, bölgemize geldiğimizde de yine doksan dokuzda iki tane deprem, Kocaeli ve Düzce'yi yaşadık. Evet, dokuz saat arayla değil ama çok kısa aralıklarla daha toparlanmadan yeni yeni depremleri biz ülkemizde yaşamışız. O nedenle hani bir deprem oldu, bir rehavete kapılmaya vaktimiz yok. Onun için bugün buradayız. Biz il olarak, e, ülke olarak bunlara her zaman hazırlıklı olmak zorundayız. altı Şubat'ta sabah ne oldu? dört on yedide. dört on yedide aslında bizim sismologların, yer bilimcilerin bile tahmin edemediği bir olayla karşılaştık. Neydi e, olay? Evet, Doğu Anadolu'da biz deprem bekliyorduk ama Doğu Anadolu'da bir sürü çok büyük deprem üretme potansiyeli olan faylar vardı ve bu fayların birkaç tanesi birden yetmiş iki saniyede maalesef harekete geçti. Ölüdeniz fayı, pardon. Alttaki animasyonu çalıştırabilir miyiz? Maalesef sıçradı ve hem e, kuzeye doğru hem de güneye doğru Doğu Anadolu fayı çalıştı. Bu açıdan değerlendirdiğimizde e, toplamda üç yüz kilometreye yakın bir kırılma sadece yetmiş iki saniyede meydana geldi. Daha sonrasında zaten bölge yıkıktı. dokuz saat sonra Elbistan'da meydana gelen depremle bölge daha fazla hasar aldı. Hep iki tane depremden bahsediyoruz ama burada atladığımız bir şey var. Özellikle ülkemizde altıdan büyük depremler yıkıcı özellikle. Ama ikinci depremden sonra bölgede bir deprem daha var, altı buçuk büyüklüğünde ve on gün sonra ayın yirmisinde de bu sefer Hatay'ı etkileyen bir deprem daha yaşadık. Dolayısıyla dört büyük deprem aslında bölgeyi tamamen e, bildiğiniz duruma getirdi.
Depremler olduğunda Türkiye'nin e, e, tamamında burada üçgenlerle gördüğünüz ve AFAD tarafından e, işletilen bin yüz kırk beş tane istasyonumuz var. Bu istasyonlar sayesinde sarsıntı biter bitmez bizden elde edilen bilgiler, biz burada bu veri, istasyonlardan gelen bilgileri hemen derleyip nerede, ne kadar büyüklükte, ne kadar derinlikte deprem olduğunu bize veriyor. altı Şubat'taki ilk depremin bu istasyon kayıtları zaten var ama ülkemizden sekiz bin beş yüz kilometre ötede Amerika'daki deprem kayıt istasyonlarının sağ taraftaki kayıtlar da o istasyonlara ait. Yani o kadar büyük bir deprem ki bu, dünyanın bir başka ucundaki deprem kayıt istasyonları tarafından da kayıtlarını aldık, biz değerlendirdik. Bugüne kadar dün akşam dört nokta dört Göksun oldu. O zamana kadar bölgede otuz sekiz binin üstünde artçı sarsıntı meydana geldi. Yılda Türkiye'de yirmi bin deprem olduğunu düşünürseniz otuz sekiz bin bu coğrafyada deprem meydana gelmesi o bölgedeki o sarsıntıların ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Artçılar oradan da ee, siz mi kontrol ediyorsunuz? Artçıların zamanla azaldığını görüyoruz ama bu e, tamamen bölgedeki artçıların azalımı e, yaklaşık bir sene sürecek. Yani ara ara e, belki telefonlarınıza geliyordur e, art, e, depremler. Bunların biraz daha zamanı var durulması için. Aslında baktığımızda bölgedeki depremlerin zamanla azaldığını, aralıklarının arttığını ama bölge o kadar e, tedirgin ki küçük depremlerde bile e, çok fazla korkuya neden olduğunu da görüyoruz. Sadece bölge için değil aslında, Türkiye çapındaki depremlere baktığımızda da işte e, depremlerden hemen sonra Kayseri'de bir aktivite oldu. Herkes e, küçük depremlerde bile deprem bölgesi kadar yıkımla karşılaşacağını düşünerek çok tedirgin oldu. Ee, yine keza Adana'da bir aktivite meydana geldi. O aktivite e, acaba bir büyük deprem mi geliyor Adana'ya ve Adana daha önce de bir deprem yaşamıştı, yapı stoğu ve zemini kötü, acaba orada da mı aynı şeyleri yaşayacağız diye hepimizi tedirgin ederken bundan e, dört gün önce de Gemlik'te küçük bir deprem oldu. O bile gündem oldu. Yani biz artık küçük depremleri bile dikkate alır hale geldik. E, Gemlik Deprem bölgemizde olması nedeniyle işte hemen e, basında yer aldı. O da e, az önce bahsettiğim güney kol üzerinde meydana gelen e, aktivite, normal aktivitenin aslında devamı. E, Kayseri'de meydana gelen depremlerde de çok fazla etkilenme oluyor. Çünkü Kayseri e, bilenler vardır, alüvyon bir zemin üzerine kurulmuş ve e, en küçük bir sarsıntıda çok fazla hissediyorlar. O nedenle önemli. Rektörlüğümüzün görevlendirmesiyle bölgeye gittiğimizde aslında bölgedeki vahim durumu biz çok e, yerinde gördük ve çok üzüldük. Çünkü bölge gerçekten Kocaeli depremini yaşayan bir insan olarak o bölgeyi gördüğümüzde Kocaeli'nin hani bu büyük şehirse burası, bizimki köy gibi kaldı. Çünkü mutlaka siz de görmüşsünüzdür.
Evet.
Bölgede durum gerçekten çok kötüydü.
Toparlayalım hocam.
Evet, e, şimdi Kocaeli açısından burada görülen e, harita bir deprem sırasında e, zeminin e, zemine bağlı olarak en fazla etkilenecek yerleri gösteriyor. Şehrimizin, şehir merkezinin olduğu yer Dilovası tarafı ve Karamürsel'in özellikle kıyı şerit boyunca aslında zeminsel olarak depremlerde biraz daha fazla etkileneceğimiz yerleri gösteriyor. Son bir slide olarak da e, bir babanın e, evladını elini tuttuğu bir fotoğraf vardı. E,
Açabiliyor muyuz arkadaşlar?
son slide. Evet, e, bölgede bir e, sol taraftaki resmi çektik. Bütün duygularım ağır yaralı diye yazıyor, yazmış bir vatandaş orayı terk ederken. Bir de e, evladının soğuk elini tutan babanın fotoğrafı. E, biz e, bu görüntüleri bir daha ülkemizde görmememiz dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.